Sevgili futbol severler, transfer günlüğü raporunu sizlere sunuyorum. Bugün itibariyle neler gelişti, önemli gündem başlıkları neler, bunlara bir göz atalım. En önemli ve ilk başlık Uğurcan Çakır transferi. Bu transfer bir Türk kaleciye ödenen yüksek bonservis ücretiyle dikkat çekiyor. Açıkçası herkes gibi beni de ters köşe yaptı bu transfer. Neden yapıldı, o para neden verildi, bu para etmez demiyorum ama Ederson'a yakın bir e, para ödenerek alınması da ödenen bonservisin yüksekliği de dikkat çekiyor. İnsanın aklına şu geliyor. Bir kere Osimhen'e yetmiş beş milyon avro ödenince artık yirmi beş otuz beş milyon avroluk bonservisler yönetim için sanki kabul edilebilir hale gelmiş gibi. Bu yüksek bedelli transferlerle fırsat transferleri dönemi kapatıp ağanın eli tutulmaz dönemi başladığını görüyoruz. Yani Erden Timur döneminden farklı bir yol izleniyor. Bu yıl Galatasaray'ın geldiği söylenen kasa dolu dönemi, kasanın dolduğu dönemi bence iyi değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta diğer yanı yönetimin muhasebesine kalıyor. İlkay Gündoğan transferi de son günlerde gerçekleşti. Bugün itibariyle İlkay Gündoğan Galatasaray'a geldi. İhtiyaç gerekli, ihtiyaç halinden mi, Okan Hoca'nın mutlaka istediği bir isim olduğundan mı alındı? Bunu biraz beklememiz gerekiyor. Mertens gibi bir futbolcu ihtiyacı açıktı ve İlkay'la o açık dolabilir. Bu transfer içini, bu transferi de yönetimin cesur bir hamlesi olarak görüyorum. Çünkü Galatasaray maçlarında dört gol atılmasına rağmen hala e, forvet arkası bir Mertens e, özelliğinde bir isim e, aranıyor, özleniyor. Bir diğer başlığımız Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın talip olduğu oyuncuları alma planı sürüyor. Ederson'dan neden dolayı vazgeçildi, aradaki az bir rakama Fenerbahçe'ye bırakıldı, merak ediyorum tabii. Sezon içinde maçlar sırasında hem Ederson hem Uğurcan taraftarların kıyasladıkları iki isim olacak ve biz bunları göreceğiz. Hangi kaleci başarısız olursa o takımın yöneticilerinin çekecekleri var. Bunu da beraber yaşayacağız. Bir başka başlığımız Barış Alper Yılmaz. Pek çok gereksiz hamleden sonra kulüp, kulüpte kalmaya ikna edilmiş, bir tuzaktan dönülmüş oldu. Burada taraftara düşen görev iyi günde de kötü günde de bu günleri yaşanmamış sayıp Barış'a sahip çıkmaları gerekir. Yoksa gerilim oluşur. Ben her şeye rağmen Kerem'in kumaşından olmadığını, Barış'ın iyi bir Galatasaraylı olduğunu düşünüyorum. Okan Hoca'nın da söylediği gibi kucaklamaya ihtiyaç var. Bizim de Galatasaray olarak Barış Alper Yılmaz'a Avrupa maçlarında ihtiyacımız olacak Şampiyon Kulüpler Kupası'nda. Bir başka konu, alt başlık, Uğurcan geldiğinde Günay'ın nasıl davranacağı da çok önemli bir konu. Yönetim bu durumu da değerlendirmiştir umarım. Hassas bir konu çünkü. İki kaleci, iki Türk kaleci, yaş ve yetenek farkları, fiyat farkları nasıl e, dengelenir, nasıl bir e, düzgün yola sokulur onu da elbette başta saha içi teknik yönetim ve e, yönetim olarak değerlendirecekler. Genel olarak Fenerbahçe ve Galatasaray transferleri bu sezona damgasını vurdu.
Oyuncu yıllık fiyatları çok yukarılara çıktı. Bonservis ücretleri arttı. Bu durumun yönetilebilir olduğunu umuyorum. Bankalar Birliği'nden çıkmak için mülkiyetleri elden çıkar, çıkarmış iki kulübün yeni borç kulüp yüklerini, yeni Bankalar Birliği anlaşmalarını kaldıramayacakları kesin. O zaman bu iki kulübün, Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin e, futboldan gelecek gelirleri artırmasının e, zamanı. Galatasaray bunu çok iyi yapıyor e, özel kampanyalarla. Fenerbahçe'nin de Galatasaray'la uğraşmayı bırakıp kendi yolunu çizmesi, kendi e, gelir kapılarını açması gerekiyor. Çünkü özellikle Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım'ın iddia ettiği gibi büyük borç yükü mü var, yoksa Ali Koç'un iddia ettiği gibi düzlüğe mi çıkılıyor? Bu tamamen karanlıkta. Yani ileride Ali Koç başkanlığı kaybetme durumunda bir alacak senetlerini yeni yönetimin önüne koyup koymayacağı da bir mefhum ya da ne olacağı belli değil. Bu yıl hakikaten iyi isimler gel- gelmeye devam ediyor. Transferler sırasındaki şenliğin sahada iyi futbol şenliğine evrilmesini diliyor.